Aydın Ticaret Odası Başkanı Hakan Ülken, Çıldır Havalimanı ile ilgili hazırladıkları raporu sunarak resmi verilerle havalimanının Aydın için ne kadar önemli olduğunu açıkladı. Efeler iPad Restoran'da basın toplantısı düzenleyerek Çıldır Havalimanı raporunu kamuoyuna duyuran AYTO Başkanı Hakan Ülken, Çıldır Havalimanı'nın Aydın'ın milli meselesi olduğunu vurgulayarak Aydın'ın tüm erklerini, yerel basını ve sivil toplum kuruluşlarını milli meselelerine sahip çıkmaya davet etti. Ülken, havalimanı ile ilgili son sözümüzü daha söylemedik, resmi verilere dayanarak net sözümüzü söyledik ifadelerini kullandı.
Bir meseleyi daha doğru zeminde tartışabilmek, konuşabilmek adına hayatın her alanında olduğu gibi bilimsel verilere dayanmamız lazım. Analizlerini yapmamız lazım ve bu analizleri doğru bir şekilde ortaya koyup nihai bir sonuç budur dememiz ve o sonucun da arkasında net, dimdik, doğru bir tavırla durabilmemiz lazım. Şimdi dedik ki önce büyükşehir statüsünde havalimanı olmayan il Aydın ve neden Çıldır Havalimanı diye. Yani Aydın'da havalimanının neden olması gerektiği, havalimanının Aydın'a neler katabileceği, bunları izah eden, bunları böyle kısa kısa özetleyen bir bölüm. Bu da raporumuz. Az sonra hepinize tek tek dağıtılacak. Bütün Aydın'a dağıtılacak toplantıdan sonra. Evet, Aydın'ın turizm potansiyelinden tutun, iş imkanlarına, ticari hayatına, ulaşım imkanlarına kadar analiz edildiği bir bölüm. Şimdi geri gelelim. Evet, şimdi bu Aydın il ve ilçelerinden Çıldır Havalimanı'na olan mesafeler. Bu mesafeler tüm ilçelerin Çıldır Havalimanı'na olan mesafeleri. İşte Efeler 5 kilometreyle diye başlayıp İncirliova'nın 18 kilometre, Ortaklar, Germencik, Sultanhisar şeklinde devam edip en uzak mesafe Didim 108 kilometre, Kuşadası 69 kilometre. Peki bu ilçelerin İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na olan mesafeleri diye ayrıca başka bir harita üzerinde bunları incelediğimizde 100 kilometrenin altında sadece Germencik Söke tarafı olurken 194 kilometre, 153 kilometre gibi çok yüksek rakamlarla İzmir'e ulaşım söz konusu. Ve tamamının bir arada incelendiği ana tablo bu sunum. Burada Adnan Menderes Havalimanı'na ve Çıldır Havalimanı'na mesafelerin işaretlendiği alanlar. Aydın'daki ilçelerin Çıldır Havalimanı'na olan mesafelerin toplamı 846 kilometre.
Yine Aydın'daki ilçelerin İzmir Adnan Menderes Havalimanı'na mesafeleri 2344 kilometre. 1 milyon 53 bin nüfusu olan bir il Aydın. Yeni TÜİK verilerine göre, en son açıklanan rakamlara göre. Ve burada kat edilen yol yaklaşık 3 katı. Aydın'daki bir Aydınlı'nın uçağa gitmek için kat ettiği yol, eğer Çıldır olsaydı 846, Adnan Menderes Havalimanı 2344, yaklaşık 3 misli bir mesafe var. Bunların ortalamalarına da bakmıştık. Bunların ortalaması Aydın'da 49 kilometre, İzmir Adnan Menderes Havalimanı'nda ise 150 kilometre. 150 kilometrenin üzerinde. Evet, devam edelim. Ve Aydın Çıldır Havalimanı yapımı yaklaşık maliyeti. Bu maliyeti biz hesaplamadık. Bu maliyeti Devlet Hava Meydanları'nın, Ulaştırma Bakanlığı'nın kendi uzman ekibi, hatırlarsanız süreç içerisinde seçim öncesinde Feridun Bey Ulaştırma Bakanı iken gelen buradaki tüm fizibilite çalışmalarını bir hafta boyunca çalışıp kamulaştırma dahil olmak üzere, kamulaştırma masrafları dahil olmak üzere. Biraz büyütür müsün? Şimdi pist maliyeti, terminal binası, tabii.
Bundan sonra yapılacak olan
Şu andan itibaren hazır hale gelmesi için. Pist maliyeti, terminal binası, itfaiye binası, genel maksat güç merkezi, çevre güvenlik yolu, çevre tel örgü, nöbetçi kulübeler, giriş nizamiye, apron bariyer, teknik blok, çevre ana yol, ısı merkezi, değişik gider ve kamulaştırma masrafı dahil 180 milyon TL. 180 milyon TL bu rakam bizim çıkardığımız bir rakam değil. Bu direkt Devlet Hava Meydanları İşletmelerinin uzmanlarının hazırladığı bir rapor. Ve 180 milyon lira bir havaalanının hayata geçirilebilmesi için genel bütçe içerisinde gerçekten çok komik bir rakam. Evet arkadaşlar, biz oda olarak havaalanı konusunda son sözümüzü söylemedik. Ama bilimsel veriler ışığında söylenebilecek net sözümüzü söylemiş olduk. Son sözümüz teşekkür olacak bittiğinde. Ama net sözümüzü bugün söylemiş bulunuyoruz. Yani bu net sözdür. Ve bu raporu hazırlamada emeği geçen arkadaşlarımıza, personelimize ben tek tek teşekkür ediyorum. Yönetim kurulumuza teşekkür ediyorum. Aydın tarihine net bir şekilde afaki, havada konuşulmayan bir sonucu, sebebi, muadilleri, örnekleriyle ortaya konmuş güzel bir rapordur. Aydın'ımıza hayırlı olsun. İnşallah havaalanımıza da hayırlı olmuş olur. Ve bir gün o havaalanından yolcu trafiği başladığında havaalanının arşivine girer bu rapor diye umut ediyorum. Hepinize geldiğiniz için tek tek teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Gidecek aynı zamanda Menderes'in taşkın.